She makes me go, oh. She makes me go, oh, oh, oh.
Şahin Mefruşat, Atatürk Mahallesi, Çilek Sokak, No beş Taksim yirmi iki, Sincan, Ankara'da hizmet veriyor. Firma ile ilgili bilgileri işletme sahibi Cihat Şahin'den aldık.
Ben Cihat Şahin, Şahin Mefruşat'ın işletme sahibiyim. Yaklaşık on senedir bu işle ilgileniyorum. Ee, askere gidip geldikten sonra kendi yerimizi kurma kararı aldım. Ee, ve bunu Sincan'da yaptık. üç senedir bu işte hizmet veriyoruz. Şahin Mefruşat olarak tül perde çeşitlerimiz, e, perde modelleri, kurvaze, stor, zebra çeşitlerimiz ve daha birçok çeşitli hizmetinizdeyiz. E, yaptığımız iş genelde imalatını, tüllerimizin hepsinin dikişini kendim bizzat ben yapıyorum. Ee, bizim için şu an burada en önemli olan şey müşterilerimizin memnuniyeti. Onlara yaptığımız ürünlerde herhangi bir sıkıntı veya herhangi bir şeyin olmaması için uğraşıyoruz. Kendi kullanmayacağımız bir şeyi müşterimize asla vermiyoruz. Şahin Mefruşat olarak e, müşterilerimizle biz ayrı bir bağ kuruyoruz. En kötü ihtimalle biz onların evine iki kere gitmek zorundayız. Bir ölçü, bir perdeyi takmak amacıyla. Bu da insanların evine girip çıktığımız için onlarla bizi belli bir dostluk seviyesine çıkartıyor. Bunun sayesinde de biz de onların dostlarının o yaptığımız ürünleri görerek bize gelmesini sağlıyoruz. Şahin Mefruşat olarak evinizi perdelerimizle güzelleştirmek istiyoruz.